Diyorduk ya bu kentte tarım yapılacak, hayvancılık yapılacak, yerel kalkınma modeli öne çıkacak. O nedenle biz yeni kalkınma modelleri üretmemiz gerekiyor. Tarıma yeniden dönmemiz gerekiyor. Büyük kentlerdeki insanların yeniden baba ocağına dönmesi gerekiyor. Modern, çağdaş bir tarım üretimi. Hem hayvancılıkta hem de diğer e, tarım girdilerinin üretiminde hem kendi kültürümüze, kendi e, geleneklerimize dönmeye çalışıyoruz. Hem doğal ortamda hayvancılık, e, besicilik yapmaya çalışıyoruz ve hem de doğal ortamda gıda üretiyoruz.